Değerli dostlar, öncelikle dayanışma içerisinde bulunduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, İnsan Hakları Derneği kurulduğu tarihten bugüne hiçbir siyasi görüş, hiçbir kimlik ayırt etmeksizin hep ezilen, sömürülen, zulme uğrayan kesimlerin destekçisi olmuştur, sesi olmuştur. Bu anlamda İHD bir taraftır arkadaşlar. Açık söylüyorum bunu. Biz tarafız. Kimden tarafız? Ezilenden tarafız. İşkenceye uğrayandan tarafız. Sorgusuz sualsiz bir gecede işinden, ekmeğinden edilen ve adil yargılanma talep eden KHK'ların tarafıyız. Yine LGBT artıların tarafıyız. Eşit yurttaşlık talebinde bulunan Alevilerin tarafıyız. Yine demokratik ve barışçıl toplantı gösteri yürüyüşü düzenleyen, işkenceye uğrayan ve bu sebeple işkence yasağını delenler karşısında Furkan Vakfı'nın tarafındayız. Evet arkadaşlar, bu sebepledir ki kurulduğu tarihten bugüne insan hakları mücadelesi veren, hiçbir kimlik, siyasi görüş ayırt etmeksizin bu mücadeleyi yürüten İnsan Hakları Derneği'nin birçok hasmı olmuştur. Hedef haline gelmiştir her dönem. Bu sebeple bu tarihe kadar, bugüne kadar birçok üyemiz, yöneticimiz gözaltına alınmış, tutuklanmış, katledilmiş, sürgün hayatı yaşamak zorunda bırakılmış. Ancak bu mücadele bir an için olsun sekteye uğramamıştır. Bugün yapılan yine aynı şekilde kimin tarafından yapıldığı da bellidir aslında. Bu karanlık odaklar her dönem vardı, bugün de vardı. Bunların kimden cesaret aldığını da çok iyi biliyoruz. Bu anlamda gerek Adana Valiliğine bu konuyla ilgili yazışmaları yaptık. Yine suç duyurumuzu da yaptık. Bu konuda takipçisi olacağız. Şunu söylüyorum. Ne İnsan Hakları Derneği üye ve yöneticileri ne de İnsan Hakları Derneği'nin dostları bu mücadeleden vazgeçmeyecek diyorum ve dayanışma gösteren bütün kişi ve kurumlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.